Biz tevhid davetçileri, insanları şirkten sakındırıp, insanları tevhide çağırdığımız zaman bize aşırı diyorlar. Bize katı diyorlar. Bize kaba diyorlar. Öyle değil kardeşim. Biz sizi düşündüğümüz için sizi uyarıyoruz. Allah'a yemin olsun ki biz sizin dünyada da ahirette de Allah tarafından aşağılanıp küçümsenmemeniz için sizi uyarıyoruz. Sizi tevhide davet ediyoruz. Eğer biz katı, kaba insanlar olmuş olsaydık, sizi bırakırdık, başka şeyler yapmış olurduk. Ben kaba olsam ne olur, kaba olmasam ne olur? Allah sana necis diyor. Yani ben sana sen tertemizsin desem, sen pırıl pırılsın desem, senden daha iyisi yok desem ne olur? Allah sana şirk koştuğundan ötürü necis diyor. Ben sana cennete gideceksin, cennet seni bekliyor, Allah'ın rahmeti geniştir desem ne olur? Allah seni affetmeyeceğini söylüyor. Allah cenneti sana haram kıldığını söylüyor. Ben sana iyilik yapıyorum, iyilik. Biz size iyilik yapıyoruz. Sizin Allah'tan duyup da telafi edemeyeceğiniz bir hakikati dünyadayken size hatırlatıyoruz.